Bir soru daha alıyorum şimdi. Trafikte inip adam dövesim geliyor. Öfkemi kontrol edemiyorum. Size bir şey itiraf etmek <laughs> istiyorum. <laughs> Ben de edemiyorum. <laughs> Dermişim. Evet, edemiyorum. Ama etmem gerektiğine inandığım için kendimi durduruyorum. Yoksa benim de adam dövesim geliyor. Aramızda kalsın. Beni de çok zorluyorlar. Çok büyük hatalar yapıyorlar. Bir de karşına geçip pişkin pişkin gülüyorlar. Haklısınız. Bu noktada size katılıyorum. Ama şöyle de bir gerçek var. Tabii bu sadece bizim ülkemize özgüymüş gibi düşünmek istemiyorum. Çok fazla şiddet yanlısı insan var. Ekonomik kriz, yaşanılan pandemi sonrasındaki sıkıntılar, çocukların gelişimindeki zorlanmalar insanların tahammül seviyesini oldukça aşağı indirdi. Bu noktada herkesin toleransı düştüğü için lütfen, lütfen olabildiğince araç içinde sakin kalmaya çalışın. Hocam nasıl yapacağız? Müziğin sesini açın, şarkıya eşlik edin ve şunu söyleyin. Bu adamı 5 dakika sonra unutacağım. Hayatımda olan birisi değil. 5 dakika içerisinde yapacağım her hareketse beni ve sevdiklerimi etkileyecektir. Ben onunla muhatap olmak istemiyorum. Ben kendi hayatımda kendi psikolojik sağlığımı korumaya niyet ediyorum derseniz her yaptığına güler geçersiniz. Çünkü toplumda bu tarz insanlar fazla ve evet, sizi oldukça fazla da zorlayacaklar. Psikolojik sağlığınızı ancak kendi kendinize koruyabileceksiniz.